Feriha kalkmadı mı?
Yok yenge, kalktı da öyle duruyordu. Yani günaydınlaştık ama. Ya daha yorgunluğu atamamış o belli.
Haydi ablacığım buyur.
Ha gelelim mi?
Ee, Feriha nerede?
Gülsüm hadi Feriha'yı kaldır kızım, o tabakları da yay.
Aman büyükleri sofrada, bu kız hala yatakta mı? Ya bu yarın bir gün koca evine gittiğinde de öğleye kadar uyuyacak mı?
Ana.
Vallahi ben onun iyiliğine konuşuyorum. Abi dökeyim mi çay?
Kız Feriha, hadi kalk, seni bekliyoruz kahvaltıya.
Yok canım, bir şey istemiyor.
Ay nişan heyecanını da üstünden atamadın. E şimdi böylese düğünde ne yapacaksın? Hadi kalk kalk, vallahi anamın diline düşersin sonra. Allah'ım ya, yüzüğüne bakmaya da doyamazmış. Hadi kalk kalk. Yürü. Hadi hadi yürü hadi. Hadi.
Of Gülsüm ya. Günaydın.
Günaydın kızım. Zehra, sen bir çay döküver. En erken sen yattın ama en geçe de sen kaldın.
Ay kusura bakma abla.
Acaba bugün gezmeye mi gitsek? Bir daha ne zaman geleceğiz ki İstanbul'a?
Dayına söyle kızım, ben karışmam. Sonra zoraki gezdir bizi der gibi olur.
Tövbe estağfurullah. O nasıl laf Hatice? Gezeriz elbet.
Dayıcığım, bir tane alışveriş merkezi varmış. Orada böyle mankenler, futbolcular falan geziyormuş. Oraya mı gitsek acaba?
Ya ne yapacaksın mankenleri, futbolcuları be kızım?
Ama çok merak ediyorum. Gidelim dayıcığım ne olur ya.
Apartmanı boş bırakamayız ki. Neyse siz gidin, ben kalayım bari. Bir iki saat gezin görün, gönlünüz olsun.
Ben ders çalışacağım.
Ya sen gelmezsen ben sıkılırım ama. Hem kırk yılda bir geliyoruz. Aşk olsun yani.
E, ama şimdi hafta sonu ya. Çok kalabalık olur.
E tabii her şey sizin elinizin altında. Sıkılmışsınızdır.
Bizimkiler gez gez sıkılmışlar. Boş ver kızım. Gitmeyi veririz. Kimseyi rahatsız etmem ben.
Allah aşkına be Hatice. Gönül koymasan olmaz sanki.
Ee, ablacığım şimdi Gülfidanlar gelecek. Hani görüşemedik, konuşamadık dediler de. O zaman onlar gelsin, gitsin. Biz de vakitlice gidip geliriz. Ee, olan tarafına da gitmek lazım. Bohça götüreceğiz daha.
Alo, buyurun.
Hayırlı günler Rıza amca.
Ha. Sana da hayırlı sabahlar Halil oğlum.
Seninki gözünü açar açmaz arıyor ha.
Rahatsız etmezsem Feriha Hanım'ın hatırını sormak isterim.
Tabii, tabii. Halil, seni arıyor Feriha.
Efendim?
Bismillah demeden yapıştı telefona. Ah Yunus Bey ah. O kedi gözlü kız Mecnun etti oğlanı.
İllallah be kadın. Sabah sabah. Tövbe estağfurullah.
Hayırlı günler.
Ne oldu? Konuştu mu nişanlınla? Memnun oldu mu aradığına?
Oldu herhalde. Çekingen biraz.
Ne dedi?
Çok selamı var. Bugün dükkana gitmeyeyim, gezelim biraz dedim de ders çalışacakmış. Neyse, kalkayım ben.
Otur oğlum bir şeyler ye. Kaç gündür kursağından bir şey geçmedi. Koşuşturma yaramadı sana. Süzüldün de süzüldün.
Yedim ben yiyeceğimi. Akşama çaya gelecekler. Eksik bir şeyimiz var mı? Alışveriş yapayım mı?
Çok şükür her şeyimiz tamam.
Tamam. Hadi, hayırlı günler.
Kolay gelsin oğlum.
Güle güle oğlum. Allah işini gücünü rast getirsin.
Mehmet dükkanda tek diye. Gördün mü bak? Nasıl koştura koştura gitti. Hırsızlığa bulaşmış adamı sırf akraba olacağız diye dükkanın başına koyarsan işte böyle koştura koştura gidersin.
Allah'ını seversen bir sakinle artık Şerife.
Bir benim mi gözüm göz? Nursuz pirsiz kız. Merasim boyunca oğlanın elini bile tutmadı. Heyecandan meyecandan diyeceğim, o da değil. O kızda bir hal var. Anasında da kızında da.
Ayıp ama. Vallahi ayıp Şerife. O kız senin de kızın sayılır artık ya. E anasına da dünür diyeceksin. Daha hala çekiştirmecedesin.
İyi iyi.
Zehra abla, tezelden bir nazar duası okutalım. Dün çok gözdeydi Feriha'ya ha.
Halil Efendi bakışlarını alamadı nişanlısından bir türlü.
Kız sabahleyin bismillah demeden erkenden aradı. <laughs> Nişanlısına pek düşkün olacak bizim damat. Aman da halasının güzeli ki bakayım ki bakayım. Oh oh pek de nazlıdır, pek de nazlı. Öyle nasıldı? Bugün ders çalışacağım deyip de telefonu kapamak öyle. <laughs> Kızım bak oynayıp duruyorsun ama maazallah düşüverir, kaybolur yavrum.
Ay ana kız daha yeni alıştı ya.
Kızım nişan yüzüğüne alışılmaz. Barnakta uzun duran nişan yüzüğü makbul değildir. Nikahta takılan yüzüğüne alışır.
Daha okulu var ablacığım.
Ama siz de tutturmuşsunuz bir okul okul diye. Evlenince gidemiyor mu okula? Artık yapıyorlar öyle, ben görüyorum. Zehra bak eğri otur doğru konuş. Yani bir nişan yüzüğünün değil dört yıl kalması, yıllanması bile barnakta doğru değildir.
Kusura bakma da onu da biz düşünelim artık abla ya.
Aman canım. Anası babası dururken bana laf düşmez tabii. Erkek tarafı da bir şey demiyorsa ben hiçbir şey demem.
Kız Feriha içimden geldi ha. Kapat da bir falına bakayım kız.
Ay Gülfidan abla bana da baksana, kapatayım.
E, ha, kapat hadi sana da bakayım. Ha, tezelden sonra inşallah. Ha nişan yüzüğünü de üstüne koy hadi. Yüzüğü de koy kızım.
Aa, öyle nişan yüzüğü zırt pırt barnaktan çıkmaz. Uğursuzluk getirir.
Aman abla sen de. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu şöyle bir koyalım. Ah. Aman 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 aman. Böyle boylu poslu, kara gözlü, kara kaşlı bir delikanlı böyle boynunu bükmüş seni düşünüyor ha Feriha. Ana Halil Efendi kız bu. Bak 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 gördün mü çıkmış falda. Aman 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 senin için kabarmış kızım. Böyle sıkılmışsın. Hindi gibi böyle kabarmışsın kabarmışsın böyle dert etmişsin sen kendine. Aman <gasps> bir göz var sende, bir nazar var böyle kafam kadar gözdeymiş ha. Vay gözü çıkasıcalar.
Ay Feriha gözleri kör olsun inşallah.
Dur dur ben şunların gözünü bir patlatayım. He? Hmm. Aman aman bak görüyor musun? Bak kuşu görüyor musun? Bak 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 gördün mü? Böyle bir kuş haber getirecek sana. Böyle için böyle bir ferahlayacak. Böyle kuş gibi hafifleyecek ha. Maşallah maşallah. Hadi kızım yıka bakayım şunu güzelce. Hadi bakayım. He?
Halam. Halam gel hele gel. Bak yüzüğünü bırakmışsın kızım, kayboluverir. Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.